Büyük bir heyecan ve çekişmeye sahne olan Survivor 2022 All Star sona erdi. Adem Kılıççı ile finale kalan ve yarışmayı şampiyon olarak tamamlayan Nisa Bölükbaşı, sosyal medyanın gündeminden düşmüyor. Şarkıcı Demet Akalın şok eden bir imada bulundu. İşte detaylar. Açıklamaları ve sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündemden düşmeyen Demet Akalın'ın sıkı bir Survivor hayranı olduğu biliniyor. Yarışmayı en başından beri takip eden Akalın, desteklediği Nagihan'ın elenerek finale kalamamasının ardından Acun Ilıcalı'ya sitem etti. Akalın son paylaşımıyla da adından söz ettirdi. Desteklediği yarışmacıların iyi bir performans sergilemesine rağmen elenmesini eleştiren şarkıcı, sosyal medyadan yapılan bir paylaşıma yanıt verirken Acun Ilıcalı'yı hedef aldı. Ilıcalı'nın kendi kafasına göre birinci seçtiğini ima eden Akalın, "Yahu adam kafaya koymuş, kılıfı uydurmuş, olan kafa bacak dikiş içinde emekler çöp bir yarışma. Yazık günah" ifadelerini kullandı. Demet Akalın bu paylaşımın ardından en başından beri desteklediği Nagihan'ın fotoğrafına yorum yaparak "Allah'ına kurban, gururumuzsun sen ve senin gibi gerçek yarışmacılar" dedi. Akalın yorumuna cevap vererek "Son gün Adem'i desteklediğini söyleseydin" diyen takipçisine de "Sonucu belki fısıldanmıştır" diyerek şampiyonu önceden bildiğini ima etti. Demet Akalın'ın bu yorumu sonrası Acun Ilıcalı'dan gelecek açıklama merak konusu oldu.